Yeni ekipmanım bu. Buna bir nerf gelir ama ya.
The Ultra Rares are back in play.
Kasa niye orada? Ha, B'ye gidiyor. Okey. Ups.
The Jet Setters are looking to make a name for themselves.
Soktu.
First cash out started.
Oyunun bugün matchmaking'inde problem var ama bak.
Setters remains of the
Oyuna şimdi girdik. Daha yeni başladı oyun. Herifler kasayı almış. Bizde eksik var.
Let's see whether the last member of the can avoid a team wipe.
Geldim buraya girdim mesela. Ne oluyor lan? Güzel kasa aşağı düştü. Gördün mü beni? İyi. Baksana abi, herkes ikili oynuyor. Yapın abi.
The Kingfish are back in play.
Tekli bari tekli oynayalım. Bu kadar sıkıntı olacaksa. Bununla da uzaktan böyle değişik killer atılır ha.
The Ultra Rares made an awesome steal there.
Çal kanka. Güzel, o tek kalmış belli ki. Kaçtı gitti.
The Kingfish made off with a cash out.
Gelecek şimdi buradan. Yallah köyüne. Oğlum ne biçim canım gitti. Hii, oy. Ne?
One remaining trying to keep them in the game.
Bana dönmedi oğlum. Kim vurdu beni?
That's a blow to the Jet Setters. Team wiped.
Aha bizde kaldı. Bizde süper.
Land the first cash out.
Herkes iki mi oynuyor şimdi? Oğlum böyle bir şey ilk defa görüyorum ya.
We've got the Kingfish returning to the arena.
Üçüncülerimiz yok. Şaka gibi lan.
Yok yok aynen. Yani işte 10 milyon oyuncu bir anda görünce onlar da iyi bir şey yapmak isterken bozdular iyice.
The Ultra Rares are busy unlatching Vault 2.
Bırak çalsınlar kanka. Gitme.
Defend! Over here!
Bu da sniper almış. A benim kuzum kuzum kuzum. Sen sniper mı oynuyorsun? Allah Allah. <laughs> Lan. Lan. Ne?
The Kingfish will need to reboot. Team wiped.
Ne? Bir de görünmez geldi. Kaç kanka kaç. İki kişiyiz zaten.
The Kingfish are back. Team respawned. Priceless performance in the arena as the Ultra Rares have started a cash out.
C'ye mi koymuşlar? Olur. Alamadım. Hani geliyoruz uyandırayım. Ben çatıdan bakayım. Ha, üçüncü takım arkadaşımız geldi lan. Ananı avradını. O ne? Al şunu. Çıkma oradan sakın. <laughs> Hadi be amma yandım. Geldi. Lan kasa da düşsün. Kasa da düşsün.
An awkward moment for the Ultra Rares.
Çal koçum.
Team wiped.
Çal aslanım. Çal, bu maç uzadı bile ya. Çal da bitsin.
Long-awaited return to the arena for the Ultra Rares.
Ne oluyor? <gasps> Yandım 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 yandım.
A crucial moment for the Ultra Rares. One mistake
İki katta da taret var. Adamlar ne yapsın? Hangi kata girseler taretin birine denk geliyorlar. Benim taret... O bayağı yukarıda kalmış. Gravity'nin bokunu çıkarmışlar kardeşim. Ya sen bir gitsene buradan, ne işin var ya.
are going into the books.
Easy peasy.
A big thanks to our sponsors for bringing us this incredible spectacle.
Teşekkürler sponsorumuza.
Congratulations to our winners.
GG bro.
Kesin bak o sonradan gelen GG dedi. <laughs>